Aziz seyirciler, tarih aynasında bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli, en kritik makamı olan ve yakın bir dönemde yoğun bir şekilde tartıştığımız Cumhurbaşkanlığı meselesine, daha doğrusu Cumhurbaşkanlarının özelliklerine, bazı rastlantılara ve ilkleri ve enlerine temas edeceğiz bugün. Yani Cumhurbaşkanlığı makamı gerçekten de Türkiye Cumhuriyeti'nin Mustafa Kemal Atatürk'ten beri en fazla önem verilen ve rejimin bir bakıma bel kemiği olan bir makam. Şu ana kadar 10 Cumhurbaşkanımız oldu. Fakat toplama baktığımız zaman bu 10 Cumhurbaşkanı 20 defa seçildi. Yani toplamda son seçim hariç 20 Cumhurbaşkanlığı seçimi yaşadık biz. Bunların içerisinde Atatürk'ün 4 defa, İsmet İnönü'nün 4 defa, Celal Bayar'ın 3 defa ve daha sonra da Cemal Gürsel ve Kenan Evren'in de ikişer defa seçilmeleriyle toplam 20 seçim yaşandı. Peki bu 20 seçimde ne oldu? Nasıl bir tablo ortaya çıktı? Buna kısaca temas edelim. Şimdi enteresan olan bir şey, 10 Cumhurbaşkanımızdan 5'inin Kurtuluş Savaşı gazisi olması, Kurtuluş Savaşı'na katılmış olması. Yani Kurtuluş Savaşı'mız o kadar mümbit, verimli bir ocak olmuş ki 5 Cumhurbaşkanı çıkarmış. Bunlar Atatürk, İnönü, Celal Bayar, Cemal Gürsel ve Cevdet Sunay. Atatürk ve İnönü çok daha önce Çanakkale, Filistin cephelerinde de savaşmışlardı ama Kurtuluş Savaşı'na hepsi katıldı. Enteresan bir başka özellik Cumhurbaşkanlarımızın mesleği. 10 Cumhurbaşkanından 6 tanesi asker kökenli. Bunlar saymak gerekirse Atatürk, İnönü, Cemal Gürsel, Cevdet Sunay, Fahri Korutürk ve Kenan Evren. Diğer 4 tanesi bürokrasiden yetişme kişiler. Gerek Celal Bayar, gerek Özal, gerek Demirel ve gerekse Ahmet Necdet Sezer bürokrasiden yükselen kişiler oluyor. Dolayısıyla şu anda 6'ya 4 gibi bir durum söz konusu asker ve bürokrat kökenli cumhurbaşkanlarımız arasında. Peki cumhurbaşkanlarımız en son hangi işleri yapıyorlardı? Cumhurbaşkanı olmadan önce ya da Cumhurbaşkanlığı oldukları tarihte hangi işle meşguldüler? Onlara bir kısaca bakalım. Atatürk Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'ydı. İnönü ve Bayar milletvekiliydi o sırada. Çünkü İnönü Başbakanlıktan uzaklaştırılmıştı Cumhurbaşkanı olduğu tarihte. Cemal Gürsel Kara Kuvvetleri Komutanıydı. Cevdet Sunay ve Fahri Korutürk Cumhuriyet Senatörü idiler. Kenan Evren Genelkurmay Başkanıydı. Turgut Özal Başbakan, Demirel Başbakan, Ahmet Necdet Sezer Anayasa Mahkemesi Başkanıydı. Şu anki Cumhurbaşkanı adayı Abdullah Gül de bildiğiniz gibi Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı. Peki görevi başında ölen kaç Cumhurbaşkanımız oldu? 3 Cumhurbaşkanımız görevi başında vefat etti. Bunlardan birisi Atatürk 1938'de henüz daha görev süresinin dolmasına 6 ay kala görevi başında vefat etti. İkincisi Cemal Gürsel 1966 yılında bitkisel hayata girdi. Artık ümit kesildi ve ümit kesildiği zaman henüz vefat etmemişti ama tıpkı Ecevit'in durumunda olduğu gibi aylar süren bir bitkisel hayat oldu. Kendisinin artık Cumhurbaşkanlığı yapamayacağına bir doktor heyeti karar verdi. Böylece o da ölü sayıldı. Üçüncüsü de bildiğimiz gibi 17 Nisan 1993 tarihinde vefat eden Turgut Özal. Eğer Turgut Özal vefat etmeseydi daha 3,5 yıl, oldukça uzun bir süre, 3,5 yıl Cumhurbaşkanlığı makamında kalacak ve 1996 Kasım'ına kadar Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olarak görevine devam edecekti. Biraz da aile hayatlarından bahsedelim. Enteresan bir şekilde 10 Cumhurbaşkanımızın ya 3 çocukları var ya hiç çocukları yok. Atatürk ve Demirel'in hiç çocukları olmadı. Fakat diğer 8 Cumhurbaşkanının üçer çocuğu vardı. İnönü'nün, Bayar'ın, Sunay'ın, Korutürk'ün, Evren'in, Özal'ın ve Ahmet Necdet Sezer'in üçer çocukları var. Şu anda Cumhurbaşkanı adayı olan Abdullah Gül'ün de malum 3 çocuğu var. Demek ki burada ya hiç ya 3 gibi ilginç bir formül ortaya çıkıyor.
Görev süreleri bakımından ele alacak olursak toplamda 4 seçim geçirmiş olan Atatürk 15 yıl 11 gün Cumhurbaşkanlığı yaptı. Onu yine 4 seçim, toplam 4 seçimde 11 yıl 6 ay 11 günle İsmet İnönü takip ediyor. İnönü'yü de 3 seçim dönemi geçirmiş olan Celal Bayar 10 yıl 5 gün ile takip ediyor. Onun dışındakiler Kenan Evren 9 yıl 1 ay 28 gün Cumhurbaşkanlığı yaptı ama bunun 2 yılı devlet başkanlığıydı ve atanmıştı. Yani Milli Güvenlik Konseyi Kenan Evren'i devlet başkanı atamıştı. Seçilmiş olduğu dönem 7 yıldır. Dolayısıyla bu süre çıkartıldığında belki Cumhurbaşkanı olarak o da diğerleri gibi sayılabilir. En az Cumhurbaşkanlıklarında kalanlar, yani bir defa seçilip de en az kalanlar Turgut Özal ve Cemal Gürsel oldu. Turgut Özal 3,5 yıla yakın bir süre Cumhurbaşkanlığı yaptı. Cemal Gürsel ise atanmış olduğu dönem dışarıda bırakılırsa 3 yıl 1 ay ile tek seçimde en az Cumhurbaşkanlığı yapan Cumhurbaşkanımız oldu. Bir de Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Cumhurbaşkansız geçirdiğimiz uzun bir dönem var. Bu da Nisan 1980 ile Eylül 1980 arasındaki yaklaşık 5,5-6 aylık süredir. Bu 6 ay boyunca Türkiye Büyük Millet Meclisi bir Cumhurbaşkanı seçemedi. Hatta bu Cumhurbaşkanı seçemeyiş 12 Eylül darbesinin gerekçelerinden birisini teşkil etti. Dolayısıyla bu 6 aylık Cumhurbaşkansız dönemimizi de, Cumhurbaşkanı olmadan geçirdiğimiz dönemi de hatırlatmakta fayda var. Peki en genç ve en yaşlı cumhurbaşkanlarımız kimlerdi? En genç cumhurbaşkanı açık arayla, açık farkla Gazi Mustafa Kemal. İlk cumhurbaşkanlığına seçildiğinde sadece 42 yaşındaydı. Peki en yaşlı seçilen cumhurbaşkanımız kimdi? O da 3. seçilişinde Celal Bayar oldu. 74 yaşındaydı. En genç Cumhurbaşkanımız 42 yaşında, en yaşlı Cumhurbaşkanımız 74 yaşında seçildi. Bunun arasında değişen oranlar var ama 1939 yılından beri 50 yaşı civarında seçilen tek Cumhurbaşkanı şu anda Ahmet Necdet Sezer. Abdullah Gül eğer seçilirse o da 68 yıldır en seçilen en genç Cumhurbaşkanı olacak. Peki bir defada değil de toplamda, yani birden fazla seçilen cumhurbaşkanları içerisinde en kısa cumhurbaşkanlığını kim yaptı? Bu biraz şaşırtıcı gelecek size ama İsmet İnönü. İsmet İnönü ilk cumhurbaşkanlığını da sadece 143 gün Çankaya'da oturabildi. Evet, 143 gün süren bir cumhurbaşkanlığı vardır. 38 Kasım'ından 39 Nisan'ına kadar İsmet İnönü'nün. 39'da Cumhurbaşkanlığı seçimi yenilendi ve ondan sonra o daha uzun 1950'ye kadar 3 seçim daha geçirerek en uzun cumhurbaşkanlığı yapan köşk sahiplerinden birisi oldu. Bir de İnönü'nün 3. dönem Cumhurbaşkanlığı 2 yıl 10 ay sürmüştür. O da en kısa Cumhurbaşkanlığı sürelerinden bir tanesidir. Peki en fazla ve en az oyla seçilen cumhurbaşkanlarımız kimlerdir diye baktığımız zaman tabii ki mecliste üye tam sayısı zaman içerisinde 600'e kadar çıkabiliyor, zaman zaman inebiliyor ama salt rakamsal bakıldığında en az oyla seçilen Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal 1923 yılında 158 oyla seçildi. En çok oyla seçilen Cumhurbaşkanı da Celal Bayar oldu. 1954'te 486 oyla Cumhurbaşkanı seçilmişti. Peki halkın seçtiği Cumhurbaşkanı kimdi? Bu 10 Cumhurbaşkanı içinde bir tane var ki o doğrudan doğruya başkanlık sisteminde olduğu gibi halk tarafından seçilmişti. Bu Cumhurbaşkanımız da Kenan Evren'di. Bir anayasa değişikliği oylamasına Cumhurbaşkanlığı seçimi monte edildi. Anayasayı kabul edenler Cumhurbaşkanlığına Kenan Evren'in getirilmesinde kabul ediyorlar anlamına gelecek şekilde bir referandum, bir halk oylaması yapıldı. Orada %91,5 oranında bir oyla Kenan Evren tek halk oyuyla seçilen Cumhurbaşkanı oldu. Evet, gördüğümüz gibi çok ilginç rakamlar, ilginç rastlantılar var Cumhurbaşkanlarının hayatlarında. Biz bugün onlardan bazı enstantaneler sizlere sunmaya çalıştık. Bazı ilginç ayrıntılar dikkatinize getirmeye çalıştık. Bir başka tarih aynasında tekrar görüşmek üzere. Hayırla kalınız efendim.
<laughs>